Ardeşen ilçesi, Fırtına Vadisi Ziyaretçi Merkezi yakınlarında, sabah saatlerinde heyelan meydana geldi. Rize'de meydana gelen heyelan nedeniyle Ardeşen Çamlıhemşin karayolu kapanırken, karayolları ekipleri de yeniden ulaşıma açmak için çalışma başlattı.
Abi az daha evde gidiyordu ya.
Heyelan sonrası Ardeşen Çamlıhemşin karayolu ulaşıma kapandı.
Altta bir şey var mı?
Çevredeki bazı yapılar da hasar gördü. İhbarla bölgeye gelen karayolları ekipleri, yolu yeniden açmak için çalışma başlattı.
O neydi ya? Abi az daha evde gidiyordu ya. Altta bir şey var mı? O neydi ya?